Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Illustrator programıyla perspektif çizimi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle perspektif nedir bundan bahsetmek istiyorum kısaca. Şöyle perspektif e, aslına bakarsanız şudur. Uzaktaki nesnelerin küçük, yakındaki nesnelerin nispeten büyük gözükmesi olarak düşünülebilir. Şuradaki ağaca baktığımız zaman dikkat ederseniz aynı boydaki ağaç gittikçe kısalıyor. Ufuk çizgisine doğru gittikçe. Yine aynı şekilde tren yoluna baktığınızda arkadaşlar raylar uca doğru gittikçe birbiriyle birleşiyor. Daralıyor, daralarak ilerliyor. Buna perspektif diyebilirsiniz. Şurada daha net gözüküyor aslına bakarsanız. Ev misal ileriye doğru baktıkça böyle bir daralma gerçekleştiriyor. Halbuki bu köşenin uzunluğuyla şuranın uzunluğu aynı ama bizim gözümüzde de bu şekilde gözüküyor zaten. Binalara baktığımızda da mesela yukarıya doğru baktığımızda sanki böyle bina daralıyormuş gibi gözüküyor. Bu da e, perspektif olarak adlandırılabilir. Yolda dikkat ederseniz gittikçe daralıyor ve uç noktada birleşiyorlar. Ufuk noktasında birleşiyorlar. Yine aynı şekilde burada da görebilirsiniz. Biz bugün sizlerle şunu yapmaya çalışacağız. Bunun en başarılı şekilde tasarlayan arkadaşlara e, ta- tasarlamanızı isteyeceğiz özellikle. Şimdi öncelikle şunu istiyor, şuna bakmak istiyorum. Şöyle bir yol var ve e, dikkat ettiğiniz gibi mağazalar var yine burada. Şimdi bunu Illustrator programıyla tasarlamaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle öncelikle Illustrator'da yeni diyoruz. Letter'ı seçtik. Yatay yönlendirme. Başlığımız bizim e, perspektif olsun. Perspektif olsun. Oluştur diyelim. Şöyle perspektifi oluşturduk. Daha doğrusu perspektif çalışmasını oluşturduk. Ee, şurayı kapatalım. Şimdi öncelikle şu seçim aracına tıklayalım. Perspektif bölümünü göstermek için şuradan perspektif ızgarasını seçiyoruz. Böylelikle çizim yapacağımız alanları görebiliyoruz. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Şurası şu bölüm x ekseni, şu bölüm y ekseni, tabanı da z ekseni olarak düşünebiliriz. Şöyle bir basit çizim yapacak olursak şu an mavi olarak seçili x, x ekseni. Şöyle dikkat ederseniz uzağa doğru gittikçe dikdörtgenim kısalıyor, dikkat ediyorsanız. Bıraktım. İçi boş şu an, içini dolduralım. Şöyle heh. İçini doldurduk. Dikkat ederseniz uzağa doğru gittikçe kısalıyor. Yine y ekseninde çizmek isterseniz bu defa y eksenini seçmeniz gerekiyor. Seçim yapmak için şurada perspektif ızgarasına tıklayın. Daha sonra şimdi y ekseni de bu defa gittikçe kısalıyor. Gördüğünüz gibi doğru ekranı seçmeniz gerekiyor. Aksi halde burada da x eksenindeymiş gibi de hareket edecektir. Z ekseninde çizim yapmak istiyorum. Şuradan tıkladım. Z ekseninde çizim yapacağım. Şöyle bu da tabanda çizim yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. Z ekseninde bunun rengini de şöyle değiştirelim.
Diyelim ki bunun üzerine şuradan e, daraltma yapacaksınız. Şunu e, arkadaşlar daraltacaksınız. Buradan seçtiğiniz nesneleri şuradan seçelim. Şunu da bir daraltma gerçekleştireceksiniz. Buradan perspektif seçim aracını seçerek bunu yapabilirsiniz. Bakın şurada perspektif ızgarası aracı, perspektif seçim aracı. Daraltmayı şu şekilde yapabiliyorum. Tamam. Aksi halde düzgün bir şekilde daraltamazsınız. Üzerine diyelim ki kapı çizeceksiniz. Şöyle kapıyı çizelim. Evet. Rengini şöyle atayalım. Kapı çiziyoruz. Daha da güzel bir şekilde çizebilirsiniz siz. Şurada önemli bir etki olarak şunu göstermek istiyorum. Ee, mesela şurada dikkat ederseniz yol gittikçe daralıyor ve şeritler de daralıyor. Bunu yapacak olursak şöyle bir yol çizelim. Şunu kaldırmak istiyorum. Şöyle bir yol çizelim öncelikle. Nerede? Z ekseninde. Şöyle yolu çizdim. Şöyle yolu çizdik. Yolu çizdik. Şuraya şeritler çizeceğim. Yolu şöyle mavi yapalım. Şeritleri de beyaz yapacağız. Şöyle bir tane şerit çizelim. Şu an şeridin rengi mavi olduğu için gözükmüyor. Şöyle beyaz yaptık. Evet. Şimdi bu şeridi ileriye doğru uzatmak istiyorsunuz. İleriye doğru aynı birimlerle uzatmak istiyorsunuz. Yapacağınız işlem şu. Öncelikle perspektif seçim aracını tıklıyorsunuz. Şu an bu nesne seçildi. Değil mi? Daha sonra alt tuşuna basarak bunun hem kopyasını oluşturuyorsunuz. Şöyle shift tuşuna da basarsanız, alt tuşuna basarsanız kopyasını oluşturursunuz. Şu an dengesiz bir şekilde gidiyor. Shift tuşuna basarsanız aynı hizada gitmesini sağlarsınız. Ufuk çizgisine doğru bıraktığımızda ikinci şeridi oluşturmuş oldunuz. Geri kalanını hızlı bir şekilde oluşturmak istiyorsanız kontrol D'ye basıyorsunuz. Böylelikle şeridi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Yine diğer tarafa da yapalım aynı şekilde. Şöyle bu alan öncelikle taban mavi. Şeridi oluşturacağız. Şöyle şeridi oluşturuyorum. Şeridi beyaz yaptık. Daha sonra muhakkak buradan perspektif seçim aracını seçmeniz gerekiyor. Alt tuşu kopyalamaydı ama düzgün ufuk çizgisine doğru hizalı bir şekilde kopyalama yapmak istiyorsanız Shift'e de basın. Şöyle bıraktık. kontrol D ile kopyasını oluşturuyoruz arkadaşlar. Pardon. kontrol D ile kopyasını oluşturuyoruz. Böylelikle bir e, tasarımı halletmiş olduk. Şöyle bakabiliriz. Şöyle dengesiz e, düzenleyebilirsiniz de. Şeritleri oluşturmuş olduk. Şöyle dükkanları oluşturduk. Şöyle kontrol C, kontrol V kopyasını oluşturduk. Bunu kopyasını oluşturduktan sonra şuradan perspektif seçim aracıyla taşırsanız arkadaşlar perspektifte ileriye doğru gittikçe daralmasını sağlayacaktır. Şöyle shift ile de taşıyalım ki düzgün bir şekilde taşısın. Şöyle aşağıya doğru indirelim. Fareyle, e, yön tuşlarıyla indiriyorum. Evet. Şöyle kopyasını oluşturmayıp oraya çizebilirsiniz de. Çok da problem değil. Şöyle şu kapıyı da silelim. Şimdi geriye kaldı. Bu e, resimler üzerindeki yazılara dikkat ederseniz yazılar da aynı şekilde perspektife uygun bir şekilde uzağa doğru gittikçe daralıyor. Yazıları yazmak için öncelikle arkadaşlar şöyle bir yazı yazalım. Ee, moda yazalım şöyle. Yazıyı birazcık daha büyütelim. yirmi dört punto. Evet. Şimdi yazıyı yazdık arkadaşlar. Yazı şu an bir perspektifi yoktur. Yazıyı şu perspektife uygun olarak yerleştireceğimiz için şu an orası seçili. Şurada dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi perspektif seçim aracına tıklıyoruz ve yazıyı perspektife taşıyoruz. Şöyle dikkat edin. Boş bir alana tıkladım. Şimdi artık moda yazısı o perspektife uygun olarak yerleştirildi. Yeni bir tane yazalım. Şöyle şuraya yazalım. L C Y iki K yazdık. Şimdi bu eksene özgü bir tasarım yapmak istiyoruz. Şurayı seçiyorum. X eksenine gelmesi için. Daha sonra yazıyı tıklayıp oraya götürüyorum. Yazıyı büyütebilirsiniz de. Evet. Bunun arka planına şöyle bir de zemin hazırlarsanız daha da iyi olacaktır misal. Şu şekilde e, arkasına bir şöyle sarı bir zemin. Şuna sağ tıklayıp düzenle, bir alta gönder dedik. Şöyle böylelikle altına bir zemin de oluşturmuş olursunuz. Böylelikle perspektif çiziminizi tamamlayabilirsiniz. Arka planı diyelim ki e, mavi ya da siyah yapmak istiyorsunuz. Yapacağınız işlem şu. Şöyle e, perspektiften öncelikle kurtulmamız gerekiyor. Arka planı düz yapacağımız zaman perspektiften kurtulmamız gerekiyor. Izgarayı gizle. Artık perspektif çizimi yoktur. Pardon. Perspektif çizimini kapattığımız için normal bir şekilde çizim yapabiliriz. Şöyle bunu da gece rengi yapalım. Sağ tıklayıp düzenle, en alta gönder diyerek de arka planı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Siyah yapabilirsiniz. Uygun rengi artık siz seçersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. O yıldızları da yapabilirsiniz. Evet. Perspektif tasarımında benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim.